Herkese merhaba arkadaşlar, ben İkra. Hepinize takıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yazdığınız yorumları okuyacağım arkadaşlar. Kardeşim Reyhan demiş ki wow çok güzel, hatta kalp bıraktım. Sonra akrep daha güzel poz vermiş. Ona da kalp bıraktım. Aha, çok komik ya abla, kalp bıraktım. Çok güzel olmuş, kalp bıraktım. Siyahı daha güzel, çok tatlı aslan, kalp bıraktım. Çok güzel olmuş, kalp bıraktım. Ya çok güzel, aslan burcuyum, çok seviyorum burcumu, ya çok güzel abla. Şurada yorumları sizler de okuyabilirsiniz şu şekil. Hepsine kalp bıraktım. Azra Aktepe, Burçlar kavgaya karışırsa diye bir video atmıştım. Burçlar kavgaya karışırsa Oğlak. Sonra ben arkadaşlar Oğlak yazmış. Sonra eğer Japonca bilmiyorsanız başınıza sağa yatırıp okuyun diye bir video atmıştım. Ona oha gelmiş. Sonra çok güzel. Nasıl lan o diye bir yani yorum gelmiş. Sonra Aylin isimlerini okumadım. Her söz Legend Ebru B öyle bir şey isimle. Melek Koçak diye birisi. Rukiye Koca. Sonra Aylin Allah verdi diye Yeva diye bir isimle boğa yok mu? Boğa burcunu ilk kez mi diyorsunuz diye bir yorum gelmiş. Ona da iki yanıt vermiş birisi. Harbila Ülkü Zehra Yılmaz diye birisi. Şu yine yazmış Harbila. Boğalar genellikle erkek olur diye duymuştum. Ondandır belki. Ve hepsine de kalp bıraktım. Ay. Sonra arkadaşlar Murat Civelek diye birisi çok beğendim. Çok güzel videolar çekiyorsun demiş ve zaten kalp bıraktım. Şöyle kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın falan. İlk yorum kalp ve sabitleme yapılıyor falan yazmıştım videolarımın altına. Şimdi arkadaşlar saat Sebihi diye birisi arkadaşlar Arapça yazmış ama onu bilmediğim için yani anlayamadım. Diğerine geçiyorum. Hatice Erkoca ha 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 yazmış. Yemeği önce arkadaşından önce koca muhabbet kuşu. Onu yazmışlar. Yavru kediler tövbe yarabbim. Tövbe arkadaşlar, <laughs> birazcık ileri. Allah. Şu telefon. Hı. Gerçekten çok tatlı ya. Yerim ben onu yazmış. Maviş maviş diye birisi. Sonra Zeynep Alan diye birisi. İkra çok güzel. Ben Aleyna arkadaşlar. Aleyna arkadaşım. Introcu Eymen Roblox Burak hemen gelsin. Sonra Hayat Naz. Evet o benim. Ne yapayım bir gelmedin sinir oldum. Hayat Naz yine bir yorum yapmış. Nasıl da ya Allah'ım ya. Bir sonra dedi ki yorum nasıl açtın ne olur cevapla. Ben de ona hani gösterdim. Videoların çok güzel diye bir yani şey yaptım, video aladım. Intro Reymen bir gün Roblox oynayalım mı? Lütfen, hayalim seninle oynamak tabii ki de.
Bir gün oynarız. Başka Çiçek Cici diye birisi maşallah maşallah yazmış. Mesut Karabacak çok güzel yazmış ve bu kadardı. Intro Rayman bir gün senden Roblox oynarım, merak etme. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dakika. Size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu ara 43 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Şimdi görüntüleme 4,5 bin ve abone sayısında değişimde artı 11. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Şöyle kalp bırakayım size gerçekten. İlk yorum yapanı sabitliyorum ve kalp atıyorum. Böyle. Şimdi arkadaşlar size gerçekten çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.